Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yay burcu ile devam ediyorum bugün sevgili yaylar. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Yay olan arkadaşlarım on iki on yedi Kasım haftası siz neler bekliyor buna bakacağız. Evet, herkes izleyebilir. Tabii ki bütün beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım yaylar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif arkadaşlarım. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun diyorum arkadaşlar. Evet Yay burcum, bakalım bu haftanın enerjisinde sana ne verecek? Beğenenlerin ve abone olan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı çekiyorum sevgili Yay burcum. Haydi bakalım. Evet, kolektife bir bakım arkadaşlarım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yay burcum, genel enerjine baktığımda bir konuda kendini çok haklı görüyorsun. Yani masum olan tarafım, haklı olan tarafım diyorsun ve evet, gerçekten de bir masumiyetin var. Ee, içinden, kalbinden kötü bir niyet geçmemiş ama birilerinin e, bedelini ödüyorsun. Bu nesiller birazcık karmayı da temsil eder. Yani geçmişte birilerinin yaşadığı ya da geçmişteki büyüklerinin yaptığı hataların bedelini, karmasını ödüyor olabilirsin. Ve gerçekten bu konuda masumsun. Yani senin dışında gelişen bir olay senin hayatına e, sirayet etmiş. Ve burada diyor ki yorgunlukla bir şeylerden vazgeçmek isteyebilir, e, bırakmaya çalışabilirsin. Ancak tam böyle artık vazgeçtim dediğin enerjinin içinde çok güzel bir kutlama yapacaksın. Çünkü çok güzel bir gelişme yaşanacak diyor Yay burcum. Bu bakıma başlarken neye niyet edip neye dilek dilediysen diyor ki dileğin gerçekleşecek. Ve bu dileğinin gerçekliğine istinaden de kutlamalar yapıp şükür enerjisi içerisinde olacaksın diyor arkadaşım. Peki sevgili Yay burcum, klasik tarot size ne veriyor bakalım? Dünya kartını attı. Haydi bakalım başlayalım. Dünya, Aziz, Büyücü, Kupa dörtlüsü, Kule, Kılıç altılısı ve aşıklar. Şimdi arkadaşım burada, e, yaşadığın bir ayrılık var, bir uzaklaşma var ve sanki karşı taraf uzaklaşmış. Ve burada sen diyorsun ki e, ben de sabit fikirliyim artık. Yani ne yaparsa yapsın istemiyorum. Ne yaparsa yapsın uzak duracağım. Ama açıkçası sevgili yaylar, burada sanki bunu biraz kendi kendinize söylüyorsunuz. Şu anki içinizdeki öfkeden ya da hırstan kaynaklı söylüyorsunuz. Ee, Aziz kartı dolaylı yoldan bu kişiyle alakalı haber gelecek sana dedi. Bu haber biraz da böyle e, karşı tarafın özellikle de atacağı adım öncesi haber. E, hani biraz da böyle kalbinizin yumuşaması ya da en azından e, sizin o kişiye karşı tavrınız ne olacak? Biraz da bunu ölçmek maksatlı olacak diyor. Çünkü burada karşı taraf aşık dedi arkadaşım. Ve karşı tarafın bu haberi bu haberi göndermesi ya da gönderme maksadı e, evet senin tavrını öğrenmek ama en önemlisi de aşıklar kartı. Tekrar başlangıç için bir ön hazırlık diyebilirim. Dolaylı yoldan gelecek bu haberden aklındaki kişinin de haberi var diyor arkadaşım. Evet, devam ediyorum yaylar. İmparator, denge, kupa yedilisi, değnek dörtlüsü, kılıç dörtlüsü, tılsım altılısı ve kupa onlusu. Şimdi arkadaşlarım burada ee, böyle bir seçim yapacağın, tercih yapacağın ama e, her yönüyle değerlendireceğin bir durum var. Yani bunun artısı eksisi bana ne olur? Bunun kazancı ne olur? Getirisi ne olur? Ya da mesela aklındaki kişi, ben bu kişiyle devam edersem ne olur? Evlenirsem, evlilik olursa sonuç ne olur? Ya da çocuk olursa ne olur? Çünkü burada diyor ki yaşamış olduğun ciddi hüsranlar ve hayal kırıkları var. Belki de bir şans daha verirsem döngü ne olur diye düşündüğüm bir durumdan geçiyor olabilirsin. Ama burada diyor ki seçimini yapacaksın ve bu kalbindeki ikilemlerden de kurtulacaksın. Çünkü tahmin ettiğinden daha dengede ve daha mutluluk enerjisiyle devam edecek diyor. Yani yaşamış olduğun sıkıntılar, hüzünler ya da hüsranlar birazcık geride kaldı olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Değnek kraliçesi, şeytan, kılıç dokuzlusu, değnek ası, tılsım sekizlisi, Kupa üçlüsü ve kılıç beşlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım geri çekilmiş. Ee, yani geri çekilme sebebi aslında şeytan birazcık böyle egoyu, hırsı gösterir, öfkeyi gösterir. Aranızda yaşanan bir tartışma, bir sıkıntı, bir kavganın büyümesiyle, e, hem de anlamsız bir şekilde büyümesiyle kişi geri çekilmiş. Ve burada sen gerçekten anlam veremediğin bir durum içerisindesin. Ve ancak burada diyor ki karşı tarafı böyle birazcık e, dolduruşa getirmiş birileri var etrafında. Yani e, hani sen diyorsun ya durduk yere bu tartışmanın nasıl sonu bu ayrılığa geldi anlamadım diyor olabilirsin. Diyor ki başkalarının parmağı var. O yüzden birazcık hırslanmış ya da anlık olarak öfkelenmiş ve sana yükselmiş. Ancak başkaları da sebep olmuş olabilir bu sinirli haline. Ancak iletişim veriyor arkadaşım. Direkt olarak iletişim veriyor ve bu iletişimin sonunda mutluluk yaşayacaksın dedi. Bu iletişimin sonunda giden kişiyle alakalı, geri çekilen kişiyle alakalı güzel bir e, kutlama yapacaksın diyor arkadaşım. Peki Rumi'nin size mesajı nedir arkadaşlar bakalım. İmparatoriçe, kadehlerin içi olanı, kadehlerin dokuzlusu, pir kartı, dinarların süvarisi ve değneklerin ası. Öncelikle sevgili yaylar, burada e, hayattan lezzet alamadığın, duygusal manada hüsran olduğu için hayattan lezzet alamadığın, bol bol dua ettiğin ve kendi içine çekildiğin bir durumdasın. Ancak değnekleri nasıl dedi ki? Yani o kişiyle karşı karşıya geliş ve tamamlanma olacak. Değneklerin asının ilk mesajı bu. Ve burada diyor ki ey kalbim, bu senin için bir müjde. Sana gelecek olan bir müjde var. İstediğin şey gerçekleşiyor. Gerçekten e, kendini seveceğin, kendini değerli göreceğin bir döngü içine giriyorsun. Çünkü karşı taraf sahiplenerek geliyor. Karşı taraf kendinden emin olarak geliyor. Ve burada kadehlerin dokuzlusu diyor ki Allah kalbinde dilediğini sana verecek. Kalbinde dilemiş olduğuna kavuşacaksın diyor arkadaşım. Evet yaylar, haydi bakalım. Peki yeşil destenin size mesajı ne olacak bakalım. Haç, çocuk, mutluluk. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımda fiziksel ya da psikolojik olarak acı çekiyorsun. Ee, bir yandan vicdan azabı, bir yandan içindeki güvenin bitmesi e, ve burada ciddi manada böyle bir Karamsar bir enerji içerisindesin. Çocuk bazen gerçekten çocuğu, gerçekten çocuk bekleyen arkadaşlarımı gösterir. Bazen de sıfırdan başlamak, yeniden başlamak ve haklı olduğunu gösterir arkadaşım. Şimdi çocuk bekleyen arkadaşlarım için merak etme diyor. Bu mutluluğu yaşayacaksın. Yakın vade içerisinde bunu yaşayacaksın. Ancak e, çocuk dışında yorum yaparsam da senin için diyor sıfırdan bir başlangıç var. Yeniden başlayacaksın dedi ve burada gerçek bir mutluluk senin hayatına gelecek diyor arkadaşım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.